Önceki videomuzda arayüz tanıtımını inceledik. Bu videomuzda ise bir ev çizimi yapacağız. Bunun için Tinkercad'e girdiğimiz zaman yeni bir tasarım oluştur diyerek şu şekilde yeni bir çalışma düzlemi açıyoruz. Ev çizimi oluşturmak için çalışma düzlemine bir tane kutu bileşeni ekliyoruz. Eklediğimiz kutu bileşeninin şu şekilde X koordinatını altmış, Y'sini altmış yapıyoruz. Aynı şekilde Z değerini de altmış yapıyoruz. Sonrasında yine temel bileşenler içerisinde burada çatı bileşeni var. Çatı bileşenini açıyoruz şöyle. X koordinatını altmış, Y koordinatını altmış ve Z koordinatını da otuz olacak şekilde ayarlıyoruz. Bakın yan yana getirdiğimde bileşenlerin birbirinin üstüne gelmediğini görüyorum. Sonrasında şurada bakın üçgen bileşeni var üst tarafta. Bu bileşen sayesinde nesnemi Z koordinatında yukarı doğru hareket ettirebiliyorum. Bunun değerini de altmış olacak şekilde şöyle ayarlıyorum. Bakın altmış oldu burası. Şimdi bileşenlerim üst üste gelecek şekilde ayarlanmış oldu. Sonrasında farenin sol tuşuyla iki bileşenimi seçiyorum. Buradan hizalandır seçeneği var. Tıklıyorum buna. Şöyle yatayda ve dikeyde, yani X ve Y için birleştirme işlemi yaptık. Yani şöyle farklı konumlarda olduğunu varsayalım tekrar yapmak istersek. İkisini seçtikten sonra şu ve şu X ve Y koordinatları olacak şekilde bunları hizalamış olduk. Evet, bu videomuzda ev çizimi ile ilgili uygulama yaptık. Tasarımımızda nesnelerin eklenmesi, düzenlenmesi, boyutlandırılması ile ilgili örnekler yapılmıştır.